Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Türkiye'nin yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs'a düzenlediği askeri harekatın ellinci yıl dönümü sebebiyle Doğu Akdeniz'de yeni bir navtex yayınlaması dikkat çekti. Antalya İstasyonu'ndan yayınlanan denizcilik duyurusuyla Doğu Akdeniz'de çok geniş bir saha diğer gemilerin geçişlerine kapatıldı. Duyuruda on sekiz Temmuz'la beş Ağustos tarihleri arasında koordinatları belirtilen sahada Akdeniz Araştırma bir adlı geminin bilimsel çalışmalar yürüteceği belirtildi. Türkiye'nin bu hamlesi Kuzey Kıbrıs'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in de katılacağı resmi kutlamalar öncesinde geldi. Türkiye'nin navtex duyurusu Yunanistan basınında yetki alanına itiraz girişimi olarak nitelenirken bölgedeki yetkili istasyonun Antalya değil Yunanistan'a ait Iraklio olduğu savunuldu. Kıbrıs Postası'nın aktardığına göre Protetama gazetesi Navtex ile Meis'in güneyinde Türk oyunları başlıklı haberinde şu ifadeleri kullandı. Yunanistan'ın sorumluluğunda olan Meis'in güney, batı ve güneydoğusundaki geniş bir alanda Türk gemisinin bilimsel araştırma yapması için navtex yayınlandı. Bu alan Yunanistan'ın potansiyel kıta sahanlığı içindedir ve navtex yayınlama sorumluluğu da Iraklion istasyonuna aittir. Türkiye'nin bu hamlesi Doğu Akdeniz'de Mavi Vatan teorisiyle iddia ettiği alanda Yunan kıta sahanlığıyla Yunan navtex sorumluluk alanına itiraz etme girişimi olarak yorumlanmaktadır. Türkiye'nin Mavi Vatan doktrini kapsamında Yunan egemenlik haklarını zayıflatmak amacıyla sistematik olarak Yunanistan'ın sorumluluk alanlarına itiraz ettiğini ileri süren gazete, birkaç gün önce de Türkiye iletişim kablosu döşeyen İtalyan gemisi Teliri'nin çalışmaları nedeniyle bir kez daha Yunanistan'ın navtex sorumluluk alanını sorgulamıştı. İtalyan şirket ise sorunlardan kaçmak amacıyla Türkiye'yi ilgilendirmemesine rağmen Yunanistan ve Kıbrıs'ın yanında Türkiye'ye de bildirimde bulunmuştu bilgisini paylaştı. Haberde Türkiye'nin bölgede yayınladığı denizcilik duyurularının yasa dışı olduğu, müstakbel Türk münhasır ekonomik bölge sınırlarının da tek taraflı ve keyfi olarak belirlendiği iddia edildi. Yunan gazeteye göre Meis Adası'nın güneyindeki deniz yetki alanları Türkiye'nin değil Yunanistan'ın kıta sahanlığı.